Dikkat dikkat! Türk Hava Yolları'nın Zürih, Frankfurt, Londra uçuşunu yapacak olan sefer sayılı uçağı kalkmak üzeredir.
Beni takip edin.
Sayın yolcuların bilet ve gümrük kontrolüne gitmelerini rica ederiz.
Evet, bu taraftan.
Dikkat dikkat! Türk Hava Yolları'nın Zürih, Frankfurt, Londra uçuşunu yapacak olan dört sefer sayılı uçağı kalkmak Sayın yolcuların bilet gitmelerini rica ederiz.
Bagajlarınızı banda verin. Evet, bu banda. Lütfen biletlerinizi okeyletmeyi unutmayın.
Evet abiler, acele etmeyelim abiler, acele etmeyelim.
Passengers flight please ask for passport control and ticket check. Thank you.
Sırayla abiler lütfen. Acele etmeyelim. Abim sırayla.
Bagajlar lütfen. Güle güle, iyi uçuşlar. Güle güle efendim, iyi uçuşlar dileriz.
Teşekkür ederiz.
Dikkat dikkat! Yolcuların gümrük ve bagaj kontrolü için müracaatları rica olunur. Teşekkür ederim.
Attention please. Passengers for the custom and baggage control.
Dikkat dikkat! Antalya yolcularının bagaj ve bilet
Al bakalım hisseni.
Bu ne biçim hesap ya? On milyondan payıma düşen bu mu yani?
Araba, yemek, e, bavul, bir sürü masraf var, unutma.
Hıyarası, bu soygunun planını da benim yaptığımı unutma.
Ne ayıp, para kavgası mı yapıyorsunuz?
On milyondan hisseme düşeni görsen ağlarsın.
Seninkiler benim kasamda birikiyor aslanım. Hiç merak etme.
Ha, o zaman başka. Ne? Senin kasada mı?
Onun kasası sağlamdır.
<laughs>